Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Efendim ben Mustafa Yüksel Bozkurt, bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum. Seferihisarlıyım. Seferihisar'ımla her zaman için iftihar ederim. En birinci şeyi ahlak, dürüstlük, dayanışma, sevgi, bunlara bağlıdır Seferihisar. Bizim çocukluğumuzda böyle geçti. Okul hayatı, mahallede oyunlar, halk evinin orada futbollar, efendim spor faaliyetleri, bu gibi şeylerle hayatımızı burada Seferihisar'da geçirdik. Eskiden Seferihisar bağ memleketiydi, zeytin memleketiydi. Yaz olduğu zaman herkes bağına olan bağa giderdi. Kalanlar burada kalırdı. Bağa gidenler de evlerini birer bağcık dediğimiz bez parçalarıyla bağlayıp öyle giderdi. Kilitlemek, efendim saklamak, gizlemek herhangi bir şey yoktu. Seferihisar'da kalan komşular herhangi bir ihtiyaçları olduğu zaman komşusunun evine gelir, bağcığını açar, girer, ihtiyaçlarını giderir, tekrar bağcığını bağlar, öyle giderdi. O zamanlar Ramazan ayları yaz aylarına geliyordu. Bağlarda, bahçelerde Ramazan teravihler kılınırdı. Bir tane teravih kılınan yerde bizim bahçemizdi. Dedem teravih namazı kıldırırdı. Teravih namazı zamanı herkes eline fenerini alan doğru bizim bahçemize gelirdi. Abdesti olan oturur. Abdesti olmayanlara biz ibriklerle, havlularla su döker, abdestlerini aldırırdık. Teravih namazları kılınırdı. Çaylar içilir, muhabbetler edilir, dağılırdı. O zaman televizyon yok, şu yok, bu yok. İnsanların muhabbeti, sohbeti var. Birbiriyle dayanışması var, yardımlaşması var. Arkadaşlık, akrabalık, komşuluk bir numara. Herkes birbirine canı gönülden, samimi olarak yarışır, yanlaşır. E, bayanların sinemaları ayrıydı. Efendim haftada bir gün, iki gün İyen diye bir arkadaşımız vardı, çanda çalarak. Yalnız bayanlara diye bağırır. Bayanlar yazlık olsun, kışlık olsun, hangi sinema açıksa sinemalara gelirlerdi. Oğlanlar kız kardeşlerini getirir bırakırlardı. Sinema bitiminde alır tekrar evlerine getirirlerdi. Bu şekilde evlerimizde kufetalar, efendim mısır darıları, üzümler, pekmezler bu şekilde misafirler ağırlanır. Çocuklar o şekilde eğlenir. Talebeler birbirlerine ders çalışmaya gelir gider. Bu şekil bir Seferihisar vardı. Kufeta susamla pekmezle yapılan e, bir yiyecek. Macun. Susamla pekmez kaynatılır. Evet tabii kavrulur. Yani tarifini yapmıyorum artık yani. Susamla pekmez diye geçiyorum. Döküleceği yere biraz yağ sürülür yapışmaması için. Oraya dökülür, düzeltilir, donar, bıçakla kesilir. Çocuklara E, misafire kim varsa ikram edilirdi. Efendim? Tabii tabii bir nevi şekerdi. Biliyorsun o mısır darıları patlatılır. Kuru üzümler, bademler, cevizler, onlar evlerimizde vardı her türlü şeyler. Kuru yemişler. Bu gibi şeyler de ikram edilirdi. Seferihisar'ın bizim çocukluğumuz bu şekilde geçti. Babam e, Ahmet Halis Bozkurt, annem Kamer Bozkurt. Babam ticari hayatıyla uğraşmıştır. Senelerce Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlığını yapmıştır. Belediye meclis üyeliği, encümen üyelikleri, bu gibi şeylerde devamlı ömrünü, hayatını geçirmiş, vatanına e, vakfetmiştir kendini. Annem ev hanımıdır. Bizi yetiştirmekle, evin düzeniyle alakadar olurdu. E, babamdan sonra ben de siyasette devamlı uğraştım. Hala daha da bu yaşa kadar da aktif sayılırım. Belediye meclisleri olsun, takdir komisyonları olsun, istimlak komisyonları olsun, bunların hepsinde görev yaptım. Partimde, yönetim kurullarında, katipliklerde, bu gibi faaliyetlerde bulundum. Hala daha da elimden geldiği kadar vatanıma, milletime hizmet etmek için koşarım. Şimdi esas lakap Hilmi Hocalar diye geçer.
Diyebiliriz.
Dedemin lakabı geçer. Ondan sonra babam büyüyünce, biz büyüyünce, oğlum büyüyünce, şimdi manifaturayı da açınca biz Halisler oldu. Halisler diye geçiyor. Çünkü oğlum Halis, babam Halis isimler. Ben orta yerde kaldım. Halisler geçiyor şimdi. Evet, yukarıdaki işte Hilmi Hoca dedikleri. Altındaki de oğlan kardeşi İbrahim Ethem Bozkurt. Kurtuluş Savaşı'nda Eskişehir mutasarrıfı. Ondan sonra Kurtuluş Savaşı'ndan sonra soyad dağıtılırken Atatürk Bozkurt soyadını veriyor amcama. Oradan bizim de adımız Bozkurt oluyor, soyadımız. Kurtuluş Tabii Atatürk veriyor bize Bozkurt soyadını.
Bozkurt oradan oluyor.
Ondan sonra amcam Kurtuluş Savaşı bittikten sonra Zonguldak'a vali olarak atanıyor. Orada Ereğli'de çiftliği vardı, sarayı vardı, çiftlikçiliği vardı. Çocuğu olmadığı için o çiftliğini olduğu gibi çocuk esirgeme kurumuna hibe etti, bağışladı. Bizim bu şekilde zaten dedeleri de babaları da yani büyük dede de Bosna'da bir fiil Gazi Osman Paşa ile beraber Plevne Muharebesi'nde savaşan kişi. Başka öğrenmek istediğiniz bir şey var mı? Annelerimizden bahsettik, çocukların yaşantılarından bahsettik, bayanlarımızın sinemasından bahsettik. Bir de bayanlarımızın plaj günleri vardı. Hüsnü babamızın arabası vardı. Bayanlar Akkum'a giderlerdi o gün. Hep beraber toplanıp denize girerler, gelirlerdi. Tabii o zaman o adet usul öyleydi. Ağustos'un on dördünde deniz bayramımız vardı Akarca'da biliyorsun. Yerli zeytinyağlı yemeklerimiz yapılır, getirilirdi orada. Herkes kendi şeyini yer, eğlenir, denizine girerdi. Bizim şey, Boşnaklar diye geçer bizim. Annem Moralıdır, dedemler Bosna'dan gelmedir. İşte dedim ya biraz evvel, Bosna'da dedem Plevne'de bir fiil, Gazi Osman Paşa ile beraber savaşan kişi. Büyük dedem. Yani dedemlerin babaları. Oradan buraya ilk gelenlerden yani. Onun onun dedeleri Mora'dan.
Okuldan ticarete nasıl karar verdin Seferihisar'da?
Valla ticaret lisesinden sonra işte başka bir şey yapmak olurken bu manifaturaya döndük. Demek ki bizim nasibimiz buradaymış. Buradan ekmeğimizi çıkacakmış. Allah bir mümin bereket verirse bir çorba kaynatıyor.
Eskiden beri yaşattığın bir zanaat var burada.
Manifatura işte.
Ve ufak tefek de yanında tuhafiye karışık. Yani gelen kişi ihtiyaçlarını görebilsin amacıyla çeşit oluyor. Çamaşır oluyor, metrelik kumaş oluyor, çorap oluyor, efendim ona benzer yumaklar oluyor, düğmeler, bu gibi şeyler yani. Gelen kişi ihtiyacını karşılayıp gidebilmesi için. Yani bir kasaba manifaturacısı yani.
Mesela köylüler de şalvar dik.
Tabii haliyle, tabii haliyle, tabii haliyle. Elbise, şal var hepsi. Kızlarımızın çenizini yapıyoruz. Kayrolu takımlarını, şunları, bunları hepsini var. Kumaşımız her var burada.
altmışlı yetmişli yılların zanaatı devam ediyor.
Tabii haliyle. Bunun açılış tarihi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir Cuma günü açıldı. Cuma o zaman pazarıydı buranın. Yine pazarı oldu ya. O zaman açtık. O gün açtık. O gün bugündür. Allah nasip etti, devam ediyoruz. altmış bir yılı bitirdik yani.
Evet, eşiniz hanımefendiden de bahsedin.
Eşim öğretmen, ilkokul öğretmeni Zeynep Bozkurt. O da yirmi sekiz küsur sene hizmet verdi. Kalması için ısrar eden arkadaşlar oldu. Fakat hanım arkadan gelen nesile yer açılması için, kadro açılması için yeter, Allah bereket versin bu kadar yaptım dedi. Emekli oldu. Öğrencilerin hepsi başarılı, hepsi saygılı. Hala daha gelip ararlar. Öğretmenler gününde ararlar, yaş gününde ararlar. Öğretmenlerine karşı sevgileri sonsuz, saygıları. Eşimin de onlara karşı sevgisi sonsuz. Evlatları gibi hala daha sever onları. Onun da hayatı böyle şimdi ev hayatını sürdürüyor. Bir kızım bir oğlum var.
Onları da anlat.
Oğlum Halis Bozkurt. Kızım Başak Bozkurt, Duru oldu şimdi evlenince. Üç tane, iki tane torunum var şimdi. Allah nasip eder bize oğlumun üçüncü, ikinci yavrusu geliyor. Üç torun olacak. İki tane torun kızım var. Gelecek olan yavru torun erkek olduğunu söylediler. Onun da yakın. Bayramdan önce de olabilir diyorlar. Temmuz sonunda olabilir diyorlar. Allah hayırlısını versin inşallah sağ salim. Vatana, millete, anasına, babasına hayırlı insanlar olsunlar. Bizim bütün temennilerimiz bugüne kadar vermiş olduğumuz uğraşlar ekonomik çıkar değil. Vatana, millete haysiyetli insan yetişmez. Vatan, millet için hayırlı olması. Ama yaptığımız şey doğru mu bilmiyorum. Bazı görüyorum çünkü ben. Dün daha ticarete atılıp da yani köşeyi döndü, köşeyi döndü. İşini bilen insan diyorlar onlara. Ee, biz onlara eskiden söylemeyeyim hadi şimdi. <laughs> İşini bilen değil de başka diyorduk ama maalesef şimdi her şey ekonomiye dayanıldığı için bazı değerli şeylerimizi yitirdik, kaybettik. Yani kalkmaya başladı. Namusmuş, haysiyetmiş, vatanperverlikmiş, milliyetçilikmiş, vatana hizmetmiş, topluma karşı saygılı olmakmış. Bu gibi şeyler maalesef ekonomik ele alınınca bazı şeyler yok oldu. Tabii ve bana göre çok üzücü şeyler ama herkes nasıl düşünür orasını bilmiyorum. Gençlerimize, kendi evlatlarıma bulundum hep. Haysiyetten, namustan, dürüstlükten ayrılmayın dedim. Gençlerin de hepsine, çocuklarıma tavsiye ettiğim şeyleri tavsiye etmek isterim. Hepsi bu. Efendim?
Futbol takımına gittin mi sen de diyor.
Futbol takımında oynadım. Babanızla oynadım. Çetinleri gezdiği zamanında oynadım ama ben futbolu kısa dönem oynadım. Babam müsaade etmedi. Ondan sonra Beş branştan katılma mecburiyeti çıktı ilçelere. Bizden rica etti büyüklerimiz. Biz de bir voleybol takımı kırdık. Beşinci branşta voleybol vardı, bir diğer branşlar da vardı. E, voleybol takımımız ilçe olarak çok başarılıydı. Gruptan birinci çıktık, terfi ettik. Bizden sonra gençlere bıraktık ama maalesef o gençler, biz onların her şeyini temin ettiğimiz halde, arabasını, formasını, topunu, her ihtiyaçlarını karşıladığımız halde ki biz kendimizi kurduğumuz zaman kendimiz karşıladık. O şekilde şampiyon olduk. Onlara teslim ettik. Araba da dahil, hepsi dahil. Bir senede gitmediler. Maalesef küme düştü. Bizden sonraki gençlik bunu yaptı. İsim isim de sayabilirim takımı. Ben vardım. Erdinç Çırmak vardı. Çağan'ın babası. Avizo lakabıyla söyleyeyim tanısınlar. Belber Mehmet Çalış vardı. Hasan Yavaş vardı. Mesut Taşbağı vardı. Dündar Erdem vardı. Altılı buydu esas. Yedekler de vardı. Şençli değişmeli oynadığımız diğer arkadaşlar da katkıda bulunuyordu gençlerde. Halk evi varken halk evini biliyorsunuz e, siyasi görüşler dolayısıyla aynı Hasan Ali Yücel okulları gibi perişan edildi, yıkıldı. Ondan sonra işte seneler sonra sağlık ocağı yapıldı buraya. Muazzam bir kütüphanemiz vardı burada halk evinde. Güleş minderlerimiz vardı, pimpon masalarımız vardı. Çok büyük bir tiyatro ve sinema salonumuz vardı. Sinema makinesi seyyar, içinde makine oynatıldı kontraplaktan. Ona göre şeyi sahnesi sinemaskoptu. Düşünebiliyor musunuz? O şekil bir kültür merkezi. Perişan edildi, yıkıldı. Bizim çocukluğumuz onun o viraneliğinin içinde geçti. Arka tarafında bir basket, voleybol sahaları vardı. Biz orada mahallede çocuklar olarak top oynardık. Seferihisar'ın her şeyi vardı fakat sonradan gençler işte bu ekonomik şartlardan dolayı bunların üzerine düşemediler. Bandosu mu yoktu Seferihisar'ın? Hepsi vardı. İşte bak güreş, güleşinden, pimponundan, voleybolundan, futbolundan, basketinden, efendim her şeyinden. Zaten yüzmesini söylemeye gerek yok. Yarımadayız, üç tarafımız denizle çevrili. Plajlarımızın güzelliğini anlatmaya gerek yok. Dünya biliyor artık. Akkumları, ekmeksizleri, şunları, bunları hepsini biliyorlar. İftihar edilecek bir memleketimiz var ama biz kıymetini bilmiyoruz belki de. O başka mesele. Dışarıdan gelenler daha çok, bizden daha çok kıymet biliyorlar. Yine biz eski şeyler, bizim nesiller yine arkadaş olarak aramızda yine bağlar var. Ama şimdi yeni yetişen gençlikte ben o bağı görmüyorum. Ya, yan, ya ben yanılıyorum yahut da gerçek bu. Göremiyorum yani, o durumu göremiyorum. Devamlı yine beraberiz. Birbirimizi gördüğümüz zaman canı gönülden sarılırız. Biliyorsunuz e, düne kadar hocalarımızla da toplantı yapıyorduk. Ortaokul hocalarımızla. Necat Yapkon, diğer okul arkadaşlarımız. Öğretmenlerimiz sağken düne kadar da hala daha hiç ayrılmadık öğretmenlerimiz. Onlar vefat edip ahirete gidinceye kadar beraberdik. Hiç ayrılmadık. Ve onlar bize hep böyle örnek göstermişler. Yani böyle bizim e, kura gibi kura başka yani pek zor çıkar yani. O derece bağlıydık. Biliyorsunuz gelmeyen sanatkar kalmadı buraya. Selami Şahin'inden tut, efendim Özdemir Erdoğan'dan tut, hepsi. Mustafa Keser'inden tut, hepsi geldi. Öğretmenlerimizi topladığımız zaman hep beraber.
Yaş otuz beş yolun yarısı demek hadi.
<laughs> Peki istek üzerine onu da söyleyeyim. Ee, yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost birliği aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resme baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal mayal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarumar? Neylersin? Ölüm herkes, herkesin başında. Uyuyup uyanamadığın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında.